Kanalımın sevgili takipçileri, hepinize merhaba. Ay ışığı. Bir rastgelenizi alırım arkadaşlar. Şu anda arazideyim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çok zirve bir yere çıktım. Flaşı kapatmam gerekiyor. Kapatalım. Kapatamıyorum da. Her neyse arkadaşlar. Takipte kalın. Benimle kalın. Kardeşiniz çalışıyor. Ee, gündüz on iki saat çalışıyor. Zaman buldukça da arazide çalışıyor. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu videoyu da paylaşacağım sizle. Bulduğum ilk para değişik bir para. Çift tarafında yıldız var. Bakayım net diyor mu? Evet, burada bir yıldız var. Burada da bir yıldız var arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Cansınız, kansınız.